Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, Çılgın Sayısal Loto çekilişimize hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam Çılgın Sayısal Loto çekilişimize özel doksan adet top şeffaf tüpte yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz efendim. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, efendim hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Sizler için de uygunsa çekilişe geçebilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Çılgın Sayısal Loto çekilişimize geçmeden bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. doksan adet top içerisinden makinemiz sizler için altı şanslı numara belirleyecek ve sizler bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde büyük ikramiyeyi kazanma şansına sahip olacaksınız. Sonrasında makinemiz artı bir joker numarası belirleyecek. O da beş artı bir kategorisine ait olup diğer kategorilerle bir ilgisi yoktur. Ve sizler bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde kazanacağınız bedeli açıklıyorum. yetmiş iki milyon üç yüz yetmiş sekiz bin dört T L'dir. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak? Bizler de heyecanla şu anda stüdyomuzda bekliyoruz sizler gibi. Evet, saatlerimizi kontrol ediyoruz. Saatler yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor ve çılgın sayısal loto çekilişimizi başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans. Evet, toplar makinemizin içerisine girdi. Yüksek hava akımı teknolojisiyle tüm çekilişlerimiz el değmeden gerçekleşiyor. doksan top içerisinden çılgın sayısal loto çekilişimiz için makinemiz sizler için altı şanslı numara belirleyecek birazdan. Ve ilk şanslı numaramızı heyecanla bekliyoruz.
on yedi ilk şanslı numaramız. Çılgın Sayısal Loto çekilişimizin ikinci numarasını bekliyoruz. Değerli izleyenler, bu arada tüm çekilişlerimiz Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarında canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Evet, ikinci şanslı numaramızı bekliyoruz. elli ikinci şanslı numaramız makinemiz tarafından belirlendi. Bir hatırlatma daha yapalım. Şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine sonuçları sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Milli Piyango T V YouTube sayfasında şu anda canlı yayındayız. Çılgın Sayısal Loto çekilişimizin makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numarası geliyor. kırk iki. Heyecan devam ediyor. yirmi bir otuz dört şu anda stüdyomuzda saatler. Dördüncü numaramızı bekliyoruz. seksen dört, dördüncü şanslı numaramız. Evet, büyük ikramiyeyi tekrar edelim. altı şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde kazanacağınız büyük ikramiye yetmiş iki milyon üç yüz yetmiş sekiz bin dört T L'dir. Ve beşinci numaramız geliyor. seksen dokuz, beşinci şanslı numaramız. Büyük ikramiyeyi kazanmanız için tahmin etmeniz gereken son şanslı numaramız şimdi makinemiz tarafından belirlenecek. yetmiş altı, altıncı şanslı numaramız ve geldik artı bir joker numaramızı belirlenmesine. Makinemiz şimdi sizlere joker numaramızı belirleyecek. O da beş artı bir kategorisine aittir. Bu altı numaradan beş şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. beş artı bir kategorisinin ikramiyesini kazanmanız için. Joker numaramız geliyor. on ikide joker numaramız. Evet değerli izleyenler, çılgın sayısal loto çekilişimizin altı artı bir yedi şanslı numarasını sizlere tekrar etmek istiyorum. on yedi, kırk iki, elli, yetmiş altı, seksen dört, seksen dokuz ve joker numaramız da on ikidir ve büyük ikramiyemiz de yetmiş iki milyon üç yüz yetmiş sekiz bin dört T L'dir. Bu numaralardan altı şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde kazanacağınız bedelde. Evet değerli izleyenler, çekiliş heyetimize de teşekkür ediyoruz. Bizlere bu akşam eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Bizler bu çekilişi kapatmadan bir hatırlatma yapmak istiyoruz sizlere.
Şans Merkezi kapılarımızı siz değerli izleyenlerimize tekrar açıyoruz. Sizler de bizimle stüdyomuzda bu çekiliş heyecanını yaşamak isterseniz sisal sans nokta com adresine girerek seyirci ol formunu doldurmanız ve on sekiz yaşında geçmiş olmanız gerekiyor. Değerli izleyenler, Çılgın Sayısal Loto her pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde gerçekleşiyor. Yarın akşam yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişiyle ekranlarınızın başında sizlerle buluşacağız. Tekrar görüşünceye dek sağlık ve şans daima sizinle olsun. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.